Galatasaray, Lille'yi oyuncularından birini daha düşük bir bedelle satmaya ikna etti. Galatasaray, Cuesta'yı transfer ettiği için pişman ve Kolombiyalı'nın yerine bir Brezilyalı geliyor. Uzun süredir Galatasaray'ın listesinde yer alan Alessandro, artık İstanbul'a yaklaştı. Lille'in 25 yaşındaki Brezilyalı stoperi, Galatasaray'a transfer olmak için yeşil ışık yaktı. Geçtiğimiz transfer döneminde Lille, Alessandro için 15 milyon euro istiyordu. Ancak Galatasaray Fransız kulübünü 10 milyon euroya ikna etti. Bu gerçekten iyi bir takviye. Hem komple bir stoperden bahsediyoruz, hem de formda. Birçok elit kulüp onu istiyor. Alessandro, Fransız ligindeki en iyi savunmacılardan biri olarak formunun zirvesinde. Eğer sen de benim gibi Ale iyi bir transfer olduğunu düşünüyorsan, videoya beğeni bırak ve kanala abone ol.